Üzgünüm, gerçekten üzgünüm çünkü genel olarak kripto için üzgünüm gerçekten.
Ben Cowen'le yeni bir röportaj yaptım ve bunun kripto piyasası analizi konusunda bulabileceğiniz en iyi röportajlardan biri olduğunu düşünüyorum. Video en fazla yirmi dört ila kırk sekiz saat içinde yüklenecek. Yüklendiğinde mutlaka izlemelisiniz. Yani başka seçenek yok, izlemek zorundasınız. Bu yüzden abone olduğunuzdan emin olun ve bu özel videoda beğen butonunu parçalayın. Ama üzgünüm çünkü videoda da göreceksiniz, duygu durumu oldukça kötü. Ve biliyorum ki Bitcoin birçok kez aşırı korku içinde oldu. elli dört basit hareketli ortalamada birçok kez bulunduk. Şu anda sadece o elli dört basit hareketli ortalamada sürükleniyoruz. Ekrana bakarsanız tam olarak bu elli dört basit hareketli ortalamadayız ve sıkı sıkıya tutunmaya çalışıyoruz. Ama bu sefer elli dört basit hareketli ortalamada işlem yaptığımız diğer zamanlara kıyasla daha düşüş eğiliminde gibi geliyor. Bu yılın Nisan ayında yetmiş dört seviyesine indiğimizde bu elli dört basitti. Ve sonra iki bin yirmi dört yılının Ağustos ayında Japon yeni taşıma ticareti kırk dokuz bin, yine elli dört basit. Bu sefer daha düşüş eğiliminde hissediliyor. Çünkü Bitcoin döngülerine baktığınızda sadece iki ay kaldı. Yani eğer yeni bir zirve, başka bir tüm zamanların en yüksek seviyesini üretecekseniz, bunun önümüzdeki ay içinde Aralık'a kadar gerçekleşmesi gerekiyor. Benjamin Cowen'ın duyguları ve analizi, başka bir zirve yaratsanız bile bunun muhtemelen çok, yani Bitcoin'de parabolik bir tüm zamanların en yüksek seviyesi gibi olmayacak, daha küçük bir zirve olacak. Ve aslında o videoda altcoin piyasasına da bakıyor. Ve onun görüşüne göre Bitcoin iki yüz bin ila üç yüz bin dolara çıkmadıkça geçmiş iki döngüde gördüğümüz ölçekte bir altcoin sezonu hiç görmeyeceğiz. Bu, bu sanki biz bunu parçalıyoruz. Yani Benjamin Cowen bunu inanılmaz iyi açıklıyor ama genel his iyi görünmüyor. Ama hala umutluyuz. Grafiklerde hala umut var. Ee, Bitcoin yatırımcıları için hala umut var. Altcoin yatırımcıları, ben hala Q T'nin sonuna kadar, yani Aralık birine kadar altcoin'lerde yüzde otuzluk bir düşüş görebileceğimize inanıyor. Yani önümüzdeki ay boyunca altcoin'lerin Bitcoin'e, Bitcoin çiftlerine karşı yüzde otuzluk bir düşüş göreceğini düşünüyor. Ve şu anda yapılacak en mantıklı şeyin Bitcoin sahibi olmak olduğunu söylüyor. Bu yüzden altcoin'leri atlayacağız. Ama Bitcoin için biraz umut var ve bu umut, eğer şu anda yüz bir virgül yediye denk gelen bu elli dört basit hareketli ortalamayı tutabilirsek çok daha büyük bir ölçekte ortaya çıkacaktır. Ve elli basit hareketli ortalamaya bakarsanız yüz üç bin dolar.
Hafta üç gün ve beş saat içinde kapanıyor. Ve eğer Bitcoin ardışık olarak dediği gibi iki veya üç haftalık mumları yüz üç veya yüz bir virgül yedi seviyesinin altında kapatıyorsa o zaman esasen bitmiş demektir. Ve bu Bitcoin'in altmış dokuzdan yetmişin alt bölgelerine düşeceği anlamına gelir. Şey, bu birinci senaryo. İkinci senaryo ise temel olarak gelecek yılın sonuna kadar veya gelecek yılın üçüncü çeyreğine kadar yüz bin bölgesinde konsolide olmanızdır. Yine de oldukça düşüş eğiliminde. Düşüş eğiliminde hoş değil çünkü herkesin umduğu şey bu değildi. Eğer bu döngüde bir Bitcoin yatırımcısıydıysanız ve sadece Bitcoin yatırımcısıydıysanız ve dipten beri alım yapıyorsanız o zaman bu harika çünkü ayı piyasası diplerinden sekiz kat kazanç elde ederdiniz. Ama sorun şu ki kripto sahiplerinin yüzde doksan beşi Bitcoin'e sahip değil, sadece altcoin'lere sahipler ve burada hızlı bir deney yapabiliriz. Bu videonun altındaki yorumlara yazın. Eğer öyleyseniz, sadece altcoin tutuyorsanız veya Bitcoin varlıklarınızdan daha fazla altcoin tutuyorsanız yorumlar bölümüne bir yazın. Ve eğer Bitcoin varlıklarınız altcoin varlıklarınızdan daha fazlaysa veya sadece Bitcoin tutuyorsanız sohbete iki yazın. Ve bir sonraki videolarda kaç tane bir ve iki olduğunu değerlendireceğiz. Birlerin ikiye göre çok daha fazla olacağına bahse girebilirim. Yani eğer bir Bitcoin yatırımcısıysanız çok mutlu olurdunuz. Çok mutlu olurdunuz. Ve eğer yirmi binlerde, on beş binlerde veya otuz binlerde Bitcoin aldıysanız yüz binlerde kar almak Bitcoin yatırımcısı olarak sorun değil. Yani bu bir sorun değil, bu mantıklı bir şey. Ama Bitcoin'i tamamen göz ardı ettiyseniz ve yakın zamanda Bitcoin aldıysanız ya da Bitcoin'i tamamen göz ardı edip altcoin yatırımcısıysanız o zaman çok mutsuzsunuz ve bu genel olarak altcoin'lerin hissiyatını belirliyor. Yani gerçekten Bitcoin iki yüz üç yüz bin dolara gitmedikçe perakende ilgisi gelmeyecek. Ve perakende ilgisinin gelmemesi nihayetinde herhangi bir altcoin coşkusu olmayacağı anlamına geliyor. Sonuç olarak vardığımız nokta bu döngünün bir Bitcoin döngüsü olduğuydu. Ancak bir sonraki döngüde Bitcoin hakimiyetinin çok daha erken zirveye ulaşacağını ve altcoin'lerin daha fazla kışkırtma göreceğini düşünüyoruz. Şey ve temel bir bakış açısından bu mantıklı. Yani bu döngüde altcoin'ler için tüm yasal altyapıyı tamamlıyorsunuz. Altcoin'ler için borsa yatırım fonlarını alıyorsunuz ve sonra e, bir sonraki döngüde altcoin'lerin sahnede daha fazla ön plana çıkması ve Bitcoin'in biraz daha gölgede kalması mantıklı olurdu.
Şey, ancak üzgünüm çünkü gerçekten istediğimiz bu değildi. Benim istediğim bu değildi. Hem ben hem de ben Bitcoin'in şimdi e, parabolik hale gelmesini ve altcoin'lerin de e, parabolik hale gelmesini istiyoruz. Çünkü biz Bitcoin YouTuber'larıyız, kripto yatırımcılarıyız. Biliyorsunuz her şeyin yükselmesini istiyoruz ama aynı zamanda mantıklı olmamız gerekiyor. Şey ve piyasalar genellikle kimsenin beklemediği şeyleri yapar. Ve bence kimsenin beklemediği iki şey vardı. Bir beklenti, Bitcoin'in üç yüz bin dolara çıkması ve çılgın bir altcoin sezonu görmemizdi. Bu bir beklentiydi. Şey, yani bir beklenti Bitcoin'in yüz elli bin dolara çıkması ve altcoin sezonunu görmemizdi. Bu en beklenen senaryoydu ve sonra belki Bitcoin iki yüz iki yüz elli bine gider ve yine altcoin sezonu görürüz diyebilirim. Ama kimsenin beklemediği şey Bitcoin'in zaten yüz yirmi binde zirve yapmış olması ve altcoin sezonu görmememizdi. Bu kimsenin beklemediği bir şeydi. Onlar, onlar. Kimse bunu beklemek istemedi ve piyasalar genellikle kimsenin beklemediğini yapma eğilimindedir. Yani, e, bu açıdan da mantıklı. Peki bu ne anlama geliyor? Bu her şeyi satmanız gerektiği anlamına mı geliyor? Hayır. Şahsen düşünüyorum ki şu anda portföyde çoğunlukla Bitcoin sahibi olmak mantıklı ve sonra Aralık ayının birinde niceliksel sıkılaştırmanın sona erdiğini gördüğümüzde bu altcoin'ler için Bitcoin çiftlerine göre bir dip noktası olabilir. Ve bu Aralık ayında altcoin'lere daha fazla para ayırmaya başlamanız gerektiği anlamına mı geliyor? Bunu benle yapılan röportajda öğreneceksiniz. Çok iyi açıkladı. Yani kısaca biliyorsunuz ben çoğunlukla Bitcoin ve aslında stablecoin sahibiyim. Spot portföyümdeki altcoin varlıklarım azaldı. Türevler açısından hala iyimserim. Bitcoin ve altcoin ticareti yapabileceğiniz bir yer arıyorsanız WEEX ve Pionex'in ticaret botları için aşağıda bağlantılar var. Ama evet, maalesef iyi görünmüyor ve bu, bu gerçek.
Yani öğreneceğiz. Her gün buradayız.
Eğer daha iyiye giderse harika, herkesten daha mutlu oluruz. Ama önümüzde olanı da göz ardı edebiliriz ve bu para politikası ile ilgili gerçeklik ve mevcut grafiklerle ilgili gerçekliktir. Kendinize iyi bakın ve belki yarın benle bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, takipte kalın, abone olun ve hoşça kalın.